Nice yürekler yandı, nice gönüller uyandı. Yandıran da uyandıran da sevdadır. Bu sevda, bu sevda ki bir aşkı deryadır. Bazen de çözülemeyen bir muammadır. Bu sevda, bu sevda ki bitmeyen bir rüyadır. Bu sevda ki her gönül için en büyük davadır.
Bir acayip sevda vardır başımda.
Beni yakan da bir sevdadır. Sanki afat gibiydi sevdamın afeti. Geldi geçti bir hışımla, kırılmadık dalım, dökülmedik yaprağım bırakmadı. Yapma dedim, etme dedim, dinlemedi. Bu kadar da olmaz dedim, tınmadı. Belki de vedamı bekledi. Ama ben veda bile etmeden çekip gitti. O kadar da çok, çok acele etti, çok acele etti.
Yorulmadı gönlüm, yol hastasıyım. Dert tüccarı oldum şu genç yaşımda. Yorulmadı gönlüm, yol hastasıyım.
Bıraksaydı bir damla su, ben yeniden doğardım ufuktan.
Ben yeniden açardım çalı çırpı arasından, yeniden fışkırırdım güller, laleler, nice mor sümbüller saçardım sinesine. Belki de koca bir orman olur kucaklardım. Belki de ateşi yeniden bulurdum ısıtmak için o afeti. Yeniden yakardım meşalemi, dolaşırdım çevresinde deli divane. Duymadı, duymadı.
Benim bu derdime dayanmaz yürek.
Kaç kulaç attım peşinden bilmiyorum. Yumrukladım, yumrukladım, yardım dalgaları, boyumu da aştım. Boyumu da aştım bu defa, yoruldu kollarım, tükendi yollarım. Sahile vurdu sevdam, bir yaralı yunus gibi. Kurudum, kurumuş okyanus gibi. Gördün mü? Gördün mü Süleyman? Bu bahar çok da çabuk bitti, çabuk bitti.
Mevla diyerek yorulmadı gönlüm.
Ama alacağın olsun, alacağın olsun ey sevdam. Çözeceğim muammanı bir gün, yansam da çözeceğim. O gökleri ben ısıtacağım ölesiye, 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 ölümsüz seveceğim, ölümsüz seveceğim.
Mevla diyerek
Yazan SÜLEYMAN YAĞIZ.
yorulmadı
Yorumlayan Gezgin.
gönlüm, çöl hastasıyım.